Kentimizde kaymakamlığımızın aldığı tedbirler sonucunda silah sıkılmaması konusunda büyük oranda başarı elde edilmiştir. Çocuklarımızın yeni yıla güven içinde girmesi, yeni yıl heyecanını doyasıya yaşaması için yılbaşı gecesinde silaha hayır diyoruz. İl olmaya yakın olduğumuz bu süreçte kentimizin yeni yıla silah sesleriyle girildi manşetlerini görmek istemiyoruz. Yılbaşında yorgun mermi tehlikesine karşı silah sıkmaya hep birlikte hayır diyoruz. Siviller yönetimi.
Mermi atma, takla at.
Silahı bırak, raketi at.
Mermi atma, basket at.
Silahla oynama, mangal oyna.
Hayatı yok etme, resmet.
Silah çekme, yay çek.
Silah atma, stres at.
Mermi alma, kitap al.
Silah sıkma, beni için bırak.
Bugün burada merkez muhtarları olarak toplanmamızın amacı yılbaşında silahların sıkılmaması içindir. İlçemizde düğün salonlarında silah sıkılmaması ile ilgili olarak kaymakamlığımızca alınan tedbirler sonucunda ciddi oranda başarı elde ettik. Şimdi aynı başarıyı yaklaşan yılbaşında göstermek için ilçemizde yılbaşında silah sıkılmasına hayır diyoruz.
İlçemizde alınan tedbirler sonucunda düğünlerde ve özel günlerde silah sıkılmaması konusunda büyük oranda başarı elde edilmiştir. Çocuklarımızın yeni yıl heyecanını doyasıyla yaşamaları, vatandaşlarımızın can güvenliği ve ilçemizin huzuru için yılbaşında yorgun mermi tehlikesine karşı silah sıkmaya hayır diyoruz.
Siverek Tapu Müdürlüğü olarak düğünlerde ve futbol maçı galibiyetlerinde silah atılmasın, biz sevinirken başkaları üzülmesin. İnsanlar ölmesin diyoruz.
Değerli Siverekliler, bizler kütüphane çalışanı olarak diyoruz ki sorunlarımızı ve sevinçlerimizi silahlarla değil, kitaplarla, eğitimle ve barışla çözelim. Geleceğimizi silahlarla karartmayalım.
Haydi Siverekli, silah sıkmaya son.
Sevgili Siverekliler, biz Siverek İşkur çalışanları olarak düğün ve eğlencelerimizde silah sıkmayalım, silahlar mutluluğumuza gölge düşürmesin. Zılgıtlar ağıtlara dönüşmesin diyoruz.
Zılgıtlar ağıtlara dönüşmesin diyor.
Sevgili Siverekliler, Siverek Mal Müdürlüğü personelleri olarak biz de diyoruz ki artık düğün, eğlence ve her türlü kutlamalarda havaya silah sıkarak eğlenmeye son verelim. Bizim mutluluğumuz başkalarının hüznüne sebep olmasın.
Değerli Siverekliler, bizler Siverek Sosyal Hizmet çalışanları olarak çocuklarımızın parklarda huzurla, rahatlıkla oynasınlar diye silah sıkmaya hayır diyoruz.
Biz sağlık personeli olarak diyoruz ki silah sıkmaya hayır.